Franz Kafka, On Bir Oğul. Seslendiren Akın Altan. Benim on bir oğlum var. Birincisi hiç dikkat çekici değildir. Fakat ciddi ve akıllıdır. Onu da diğer evlatlarım kadar sevmeme rağmen pek takdir etmem. Onun düşünce tarzı bana çok basit geliyor. Ne etrafındakileri ne de ilerisini görebiliyor. Küçük dünyasında dönüp duruyor. İkincisi güzeldir. Uzun boylu, yapılıdır. Onu eskrim yaparken görmek çok hoştur. Akıllı olduğu gibi deneyim sahibidir. Çok şey görmüştür. Bu nedenle memleketiyle ilgili konularda yurt dışına çıkmamış oğullarımdan daha bilgilidir. Ancak bu özelliğini sadece seyahat etmesine borçlu değildir. Tam tersine, bu onun taklit edilemeyen ve herkesin de hayran olduğu, takdir ettiği bir özelliğinden kaynaklanır. Örneğin, bu çocuk havada defalarca takla atar ve akıl almaz bir hakimiyet gücüyle kusursuz bir şekilde suya dalar. Onu taklit edenler, tramplenin ucuna gelinceye kadar cesur ve keyiflidirler. Fakat son dakikada kollarını kaldırıp özür dilerler. Tüm bunlara rağmen, aslında böyle bir oğlum olduğu için mutlu olmam gerekir. Bu oğlumla ilişkim sorunsuz değil. Sol gözü sağ gözünden biraz daha küçük ve çok sık kırpıştırır. Elbette çok ufak bir kusur. Hatta yüzünü olduğundan daha cüretkar gösteren bir özellik. Ve onun doğasının erişilmez, mesafeli tavrı karşısında hiç kimse bu küçük kırpışan gözü kusur olarak görmeyecektir. Ben onun babasıyım ve görüyorum. Fakat benim gördüğüm ve beni üzen şey tabii ki onun bu bedensel kusuru değil. Tam tersine ona uygun olan ruhundaki küçük düzensizlik. Adeta kanında dolaşan bir tür zehir. Sadece benim görebildiğim ve yaşamını mükemmelleştirmesini engelleyen bir yetersizlik. Öte yandan tam da bu kusur, onun benim gerçek oğlum olduğunu gösteriyor. Çünkü bu kusur, bütün ailemizin bir özelliği. Ve bu sadece onda ortaya çıkmış.
Üçüncü oğlum da aynı şekilde güzeldir. Fakat onda benim hoşuma giden güzelliği değildir. Onun güzelliği bir şarkıcının güzelliği. Kıvrımlı dudaklar, hülyalı bakan gözler, etkili olabilmek için kıvrımlara ihtiyaç duyan bir baş, aşırı kabarık bir göğüs, kolayca kaldırıp indirdiği eller, bedeni taşımaktan azlanan bacaklar. Tüm bunların dışında pek de tok olmayan bir ses. İnsanı bir an için aldatabilir. Tanıyanlaraysa kendini dinletir. Ancak kısa sürede soluğu kesiliyor. Her ne kadar bu oğlanı insanlar önüne çıkarmak çekici gelse de, ben onu gözlerden uzak tutmayı tercih ediyorum. Kendisi de bu konuda ısrarcı değil. Fakat ısrar etmemesinin nedeni, eksikliklerin farkında olması değil. Tam tersine masumiyeti. O da kendisini yaşadığımız çağa yabancı hissediyor. Kendisini aileden biriymiş gibi görse de, sanki tamamen kaybettiği başka bir ailenin ferdiymiş gibi. Çoğu zaman neşesiz ve hiçbir şey onu eğlendirmiyor. Dördüncü oğlumsa içlerinde en cana yakın olanıdır. Yaşadığı çağla tam uyum içinde olan, herkesin kendisini anlayabildiği biri. Herkese yakındır. O nedenle herkes onu onaylamaya gayret eder. Kim bilir, belki de herkesin takdirini kazandığı için kişiliği sade, hareketleri özgür, yargıları pervasızdır. Söylediği şeylerin bazılarını tekrar etmek ister insan. Fakat yalnızca bir kısmını. Çünkü hepsi birden aşırı hafif kalıyor. Hayran olunacak sıçrayışlar yapan, kırlangıçlar gibi gökyüzünü yaran, fakat sonrasında çaresizce kuru yere inmek zorunda kalan biri adeta. Bir hiç. Böyle düşünceler bu çocuğuma baktığımda beni üzüyor. Beşinci oğlum, sempatik ve iyi biridir. Söz verdiğinden çok daha fazlasını yapar. Eskiden o kadar silik biriydi ki, insan kendini onun yanında yalnız hissederdi. Fakat yine de bazılarının takdirini kazandı. Bunu nasıl başardığını sorsanız yanıt veremem.
Kim bilir, belki de masumiyet denen şey bu dünyanın kargaşası arasından çok rahat geçip gidebiliyor ve o masum biridir. Hatta aşırı masum biridir. Herkese karşı samimi davranır. Belki de aşırı samimi. Kabul ediyorum. Başkaları onu bana övdüklerinde açıkçası pek hoşlanmıyorum. Çünkü oğlum gibi övgüye layık birini övmek, övgüyü hafife almak demektir. Altıncı oğlum, en azından ilk bakışta içlerinde en derin düşünceli olanı gibi görünüyor. Kendinden çok emin değil, çok da geveze. Bu yüzden onunla iletişim kurmak kolay değil. Yenik düştüğünde sonsuz bir melankoliye kaptırır kendisini. Üstün duruma geçtiğinde ise bunu gevezelikle korumaya çalışır. Fakat yine de onun kendisini unutacak kadar tutkulu biri olduğunu söylemeliyim. Çoğu zaman güpegündüz düş görüyormuş gibi düşünceleriyle savaşır. Hasta olmadığı zamanlarda, aslında sağlığı yerindedir, bazen özellikle de karanlık çöktüğünde sendeler. Fakat yardıma ihtiyaç duymaz, düşmez. Böyle görünmesinin nedeni belki de bedensel gelişimidir. Çünkü yaşına göre çok uzun boyludur. Ve bu kadar uzun boylu olması nedeniyle bedenindeki diğer ayrıntıları, örneğin elleri ve ayakları dikkat çekecek kadar güzel olmasına rağmen genel olarak güzel görünmez. Güzel olmayan bir diğer yanı alnıdır. Cildi de kemik oluşumu da büzüşmüş gibidir. Yedinci oğlum, belki içlerinde en çok benim oğlum diyebileceğimdir. Dünya onun değerini anlamaktan uzak. Onun kendine has esprisini anlamıyor. Onun bu konudaki yeteneğini abartmıyorum. Bu dünya için anlamsız olduğunu biliyorum. Dünyanın tek hatası onu takdir etmemek olsa yine de kusursuz olurdu. Fakat yine de aile içinde bu oğlumun yokluğunu hissetmek istemem. Geleneklere karşı hem biraz eleştireldir, hem de saygılı ve bana göre her ikisini de tartışılmaz bir şekilde bütünleştiriyor. Gerçi bu bütünle ne yapacağını pek bilmez. Geleceğin çarkını döndürmeye başlayabilecek biri değildir. Fakat o kadar canlı ve umut dolu bir yapısı var ki, çocukları olsun isterim. Ve çocuklarının da çocukları.
Fakat ne yazık ki bu arzum gerçekleşecek gibi görünmüyor. Kendinden o kadar hoşnut ki, yalnızlıktan hoşlanıyor ve kız peşinde koşmuyor. Buna rağmen kesinlikle neşesinden bir şey kaybetmiyor. Bu benim arzu ettiğim bir şey değil, ancak anlayabilirim. Fakat bu tavrı çevresindekilerin onun hakkındaki yargılarıyla hiç uyuşmuyor. Sekizinci oğlum, kendisi için çok endişelendiğim bir çocuğumdur. Neden böyle? Aslında ben de bilmiyorum. O beni bir yabancı gibi görüyor. Oysa ben babası olarak ona çok bağlıyım. Zaman birçok şeye iyi geldi. Eskiden onu düşünmeye başladığımda bile bir ürperti gelirdi bana. O kendi yolunda gidiyor. Benimle tüm bağlarını kopardı. Dik kafası, küçük atletik vücuduyla... Küçükken sadece bacakları çok çelimsizdi. Ama herhalde zaman içinde onlar da güçlenmiştir. Küçük atletik vücuduyla kuşkusuz istediği her şeyi yapabilecektir. Çok defa onu geri çağırmak, nasıl olduğunu, benden neden bu kadar uzaklaştığını, gelecekle ilgili planlarını sormak istedim. Fakat aradan çok zaman geçti. Her şey olduğu gibi kalsın. Oğullarım arasında sadece onun sakal bıraktığını duydum. Onun gibi kısa boylu adama sakal yakışmaz tabii ki. Dokuzuncu oğlum çok şıktır ve kadınlara bakışı pek tatlıdır. Öyle tatlı ki, tüm parıltısının ıslak bir süngerle silinebileceğini bilen ben bile onun bakışlarına kanabilirim. Fakat bu gençte farklı olan bir şey var. Kimseyi ayartmaya kalkmaz. O, yaşamını kanepede uzanarak ve bakışlarını tavana dikerek ya da gözlerini kapatıp bakışlarını dinlendirerek geçirebilir. Böyle anlarda konuşmaktan hoşlanır ve güzel konuşur. Kısa ve anlaşılır. Fakat dar sınırlar içinde. Ancak bu sınırları aşarsa ki aşmaması imkansızdır, o zaman da boş boş konuşmaya başlar. Uyku dolu bakışlarının fark edeceğini umsa, insanın eliyle yeter diyesi gelir. Onuncu oğlum, dürüst olmayan biri olarak bilinir. Onun bu kusurunu ne görmezden gelebilirim, ne de teyit edebilirim.
Kuşkusuz onu ta uzaktan, üzerinde düğmeleri hep kapalı bir redingot, başında eski fakat itinayla temizlenmiş siyah bir şapka, hareketsiz yüzü, öne çıkık çenesi, gözlerinin üzerinde ağır bir kavis gibi duran göz kapakları, arada bir ağzına götürdüğü iki parmağıyla, yaşının üzerinde bir merasim havası içinde gören kişi şöyle düşünecektir. Amma da riyakar biri. Fakat bir de onu konuşurken görün. Anlaşılır, düşünerek, kısa ve öz, soruları muzipçe bir neşeyle geçiştirerek, tüm dünyayla şaşırtıcı, doğal ve neşeli bir uyum içinde. Öyle bir uyum ki, ister istemez boynunu dikleştiren, vücudunu düzelten bir uyumla konuşur. Kendilerini çok akıllı sanan ve bu nedenle onun dış görünüşünü itici bulan çoğu insan, onun konuşmasından pek etkilenir. Öte yandan dış görünüşünü umursamayan fakat sözlerini iki yüzlü bulanlar da var. Ben baba olarak karar vermek istemem. Ancak ikinci yargının sahiplerinin yargılarının birincilerinkinden daha dikkate değer olduğunu söyleyebilirim. On birinci oğlum pek narindir. Hatta tüm oğullarım içinde en zayıf olanıdır. Fakat zayıflığı aldatıcıdır. Çünkü zaman zaman güçlü ve enerjik olabiliyor. Ama öyle durumlarda bile bu zayıflığı görmek mümkün. Fakat bu öyle utandırıcı bir zayıflık değil. Aksine sadece yaşadığımız dünyada zayıflık diye adlandırılan bir şey. Mesela sallanma, kararsızlık ve dalgalanma söz konusu olduğunda, uçmaya hazırlanmak da zayıflık değil midir? İşte benim oğlum da böyle bir şeyi gösteriyor. Bir babayı bu tür özellikler tabii ki sevindirmez. Çünkü bu tür özellikler bir ailenin yok olmasına yöneliktir. Bazen bana şunu demek istercesine bakar. Seni de yanımda götüreceğim baba. İşte o zaman ben de şöyle düşünürüm. Sen benim güvenebileceğim en son kişisin. Onun bakışı da şöyle yanıt verir. En azından sonuncu olabilirim. İşte benim on bir oğlum. Son.